Evet arkadaşlar, sadece matematik ödevi.com'da bulabileceğiniz özgün yeni nesil sorularımızı çözmeye devam ediyoruz. Şimdi bir buz tuzağı oyunundan bahsetmiş. Buz tuzağı oyununda puanlar şöyle alınıyor. Eğer düşürdüğü küp asal sayı ise üzerinde yazan puan kadar, asal sayı değilse de en büyük çarpanı kadar puan alıyor. Şimdi A şıkkından tek tek hesaplayalım. Kaçar puan alacak? 24'ü düşürdüğünde asal olmadığı için en büyük çarpanı 3. 33'ü düşürdüğünde asal olmadığı için en büyük çarpanı 11 ve 50'yi düşürdüğünde asal olmadığı için en büyük çarpanı 5. Bunların toplamı 14, 19 puan yapar. 27 puan olmadı. B şıkkına geliyoruz. 13 asal olduğu için 13'ü düşürürse direkt 13 puan alır. 27 asal olmadığı için en büyük asal çarpanı 3. 3 puan alır. 42 asal olmadığı için en büyük asal çarpanı 7. 7 puan alır. Topladığımızda burası 23 yapar. Biz burada 27 puan yapanı bulacağız. C şıkkı 7 asal, direkt 7 puan alır 7'yi düşürürse. 24 asal değil. Az önce bulduk. En büyük asal çarpanı 3. Ve 30 asal değil, en büyük asal çarpanı 5. Topladığımızda 8, 15 yapar. 15 puan alır. C de değil. D şıkkına baktığımızda 13 asal. 13'ü düşürürse direkt 13 puan alır. 27 en büyük asal çarpanı 3 ve 33'ün en büyük asal çarpanı 11. Bunları topladığımızda 27 puan yapar ve D şıkkındaki küpleri düşürürse kesinlikle 27 puan alır.